Hulusi Akar ve silah arkadaşları, bazı silah arkadaşları bizzat yaverleri tarafından derdest dediler.
Güzel.
O görüntüleri de bir ekrana getirelim. O gece çünkü en büyük şoku Genelkurmay karargahında anladığımız kadarıyla Hulusi Akar ve darbeye direnen birkaç subay yaşadılar.
Komutanlar.
Bir görelim o görüntüleri de. Şimdi Genelkurmay karargahında gerçekten büyük bir şok yaşandığını görüyoruz. Peki niye hiç beklemiyordu hiç kimse? Bu kadar yakında yaverlerini beklemiyor muydu Sayın Hulusi Akar olsun, diğerleri olsun?
Aslında çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Bu örgütü tam anlamamaktan kaynaklanıyor. Bu örgütün kendisi, amacı, ideolojisi, hatta bence örgütsel çalışma biçimi, işleyişi bile halen tam manasıyla kavranılamadı ve tam manasıyla çözülemedi. Hep yüzeysel bakılıyor ve genellikle de sokakta karşımızda gördüğümüz insanlara, cemaatçi bilinen, bu örgütten olan insanlara göre değer biçiliyor. Halbuki örgütün kendisi öyle değildir. Sıradan gördüğün insanlardan farklı bir şeydir. Bunu maalesef hükümet de çok iyi göremedi. Genelkurmay da çok iyi göremedi. Bence halen bu işin fiilen takibinde olan zabıta da çok iyi göremediği kanaatindeyim. Zaten çok iyi görseydik biz bu darbe yaşamazdık. Niye? Biz 2,5 yıldır bu örgütü takip ediyoruz. 17 Aralık 2013'ten itibaren bu örgüt hedefe kondu. Daha önce toplumun belli kesimlere karşı, en son hükümet de karşı tavır aldı. Bütün zabıtaya, polise, MİT'e, herkese yetki verdi. Savcılara görev verdi. Dedi ki operasyon yapacağız. Bu örgütü kazıyacağız. Hatta başbakan ne dedi? İnlerine kadar gireceğiz. 2,5 yıl geçti. 2,5 yılın sonunda bu örgütün kaçıp saklanması, bütün üyelerin yakalanması veya darmadağın olması gerekirken bu örgüt hiç darmadağın olmadı. Aklı hayale gelemeyen, normal mantıkla yapılamayacak zannedilen devasa bir darbeyi yaptı bize. Bu neyi gösteriyor? Bu örgütü, bu örgütün planlarını, bu örgütün hareket tarzını, işleyiş biçimini kavrayamadığımızı, anlayamadığımızı gösteriyor. Genelkurmay'da bütün her yeri işgal etmişler. Tamam.
Yıllarca beraber çalışmışlar.
Şahısları tanıyamayabilirsiniz ama siz 2,5 yıldır soruşturma yapıyorsunuz, operasyon yapıyorsunuz. Buralara gelmeniz lazım. Hadi bunda da vazgeçtim. Darbenin başında olduğu iddia edilen, bugün 4 milyon dolar ödül konan, aranan 4 milyon TL aranan Adil Öksüz ve yanındaki insanlar, bir kısmını gördük, 4-5 kişi. Orada yakalandılar. Ama orada yakalanmasaydı biz bu insanların varlığından haberimiz yoktu. Halen soruşturmalar da oraya da çok net gelemedik. Peki böyle bir yapılanma var. Peki diğer yapılanmalar nerede, ne durumdadır? Yani Genelkurmay'ı yöneten, yönlendiren sivil imamların bir kısmını orada gördük. Orada varlığını daha yeni fark ettik. Ama diğer kesimlerin bu seviyedeki imamdan halen gelemedik.
O insanları varlığını bilmemize rağmen takip edip izlememişiz. Peşlerine düşmemişiz. Onlarla ilgili bir şey işlem yapmamışız. Bu da
Ve o gece sanırım en büyük şoku yaşayan Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve diğer komutanlar.
evet ve diğer komutanlar da yani. Evet.
Böyle bir şey beklemiyorlar. Çünkü yaveri gelip tutukluyor.
Hiç tahmin etmiyor. Evet. Evet. Tahmin edemiyorlar.
Yani yaveri de şimdi belki askerlik yapmamış olan ya da hani kadın izleyicilerimiz bilmiyor olabilir.
Evet.
Yaver ne demektir?
Tabii. Hatta
Değil mi ya? Canını emanet ettiği adam demektir bir komutanın bildiğim kadarıyla.
dediğiniz gibi askerlik yapmayanlar bu ilişkiyi bilemezler. Askerlik yaptığınız zaman görüyorsunuz nedir? Bir komutan ne demektir? Hatta genel komutan ne demektir? Genel komutana karşı çıkmak demek bu dünyada olabilecek en son şeydir askerde. Başka bir şey değildir. Kimse aklında, hayalinde bir genel komutana karşı çıkmayı düşünemez. Değil mi? Ama karşı çıkmak değil, elini kolunu bağladılar. Neredeyse yeri de sürmeye kalktılar. Bazı komutanlara darbe ettiler. Şimdi bu normal mantıkla, evet en yakını.
Ya darbedenler de en yakınında yıllardır görev yapan isimler. Canlarına emanet ettikleri askerler.
Normal mantıkta bu olamaz. Hangi sebep bulursanız bulun olamaz görürsünüz. Ama karşınızdakini normal asker kabul ederseniz, karşınızdaki normal asker değil bir örgütün, bir ideolojik grubun mensubu olursa ve o mensubiyet bağı onu en önemli şey haline getirirse geri kalan bütün değerler ikinci plana atar. Zaten ideolojiler bunu yapar. Normal toplumun bir değer yargıları vardır. İnsan ilişkilerine verdiği bir isimler vardır. Bir de örgütlerin değer yargıları var. Eğer örgütler kendi değer yargılarını benimsetemezlerse militanlık yaptıramazlar. Kendi değer yargılarını benimsetirlerse de artık onun hayatta o geçerli olur. Normal toplumda akrabalığın bir anlamı vardır. Kardeşliğin bir anlamı vardır. Komutanın da bir anlamı, müdürün de bir anlamı vardır. Amirin bir anlamı vardır. Ama örgüt ideolojisinde kendi değer yargılarını kor. Kendi değer yargılarını koyduğu an amirlik, müdürlük, komutanlık hatta akrabalık ikinci planda kalır. Onun için bir örgüt mensubu kendi akrabasına zarar verebilir. Kendi arkadaşlarına zarar verebilir, kendi komutana zarar verir. Onu, o dünyasını anlayamazsak bu hareketten hep şeyle karşılarız. Bir gariplikle nasıl yapar, nasıl olur?
Evet.
Yapar.